Bu süreç yeni Türkiye'nin istiklal mücadelesi sürecidir. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem.
Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilin.
3,5 soysuzun ardında zağarlık yapamam.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
Birinci derecede insan olarak sahiplenme durumunda ve bir Müslüman yaklaşımıyla da olaya yaklaşıyorum. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? İsrail'in uygulamalarına karşı bir siyasetçi olarak duruyorum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim.
Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum.
Gazze'de yaşananlar artık diplomasinin sınırlarını aşmış durumdadır.
Adam aldırma da geç git diyemem.
Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Kararlılığımızdan asla taviz vermiyoruz.
İstikrar, güvenlik, huzur, geleceğin aydınlık olmasını barış için temenni ediyorum.